Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. 2016 YDS Sonbahar Arapça sınavında Arapçadan Türkçe'ye çeviri sorularını hep beraber çözmeye çalışalım. İzâ eradna'l hadîse anil mesrah kufne lehu usuluhu ve edebuhu fealeyna en neskuta min hadîsina elvânel melâhi şa'biyye. Evet, bunun Türkçesini sormuş arkadaşlar. Burada kilit noktamız fealeyna en neskuta min hadisina dir arkadaşlar. Ne demek? Fealeyna bize lazım, en neskuta düşürmek, min hadisine konuşmadan düşürmek, yani bir tarafa atmak, bir kenara bırakmak anlamı taşıyor. Şimdi diyelim ki bu neskuta min hadisine, fealeyna en neskuta min hadisina kalıbını bilmiyoruz. Bu soruyu nasıl çözeriz? Bu soruyu bakın ne demek? Fealeyna bize lazım değil mi? Yecibu en. Yani yecibu aleyna. Fealeyna en ne demek? Yecibu aleyna. Lazım yani. Bize lazım. Bizim yapmamız gerekir. Evet. Şimdi bakalım. Bırakmamız gerekir. Bırakmamız gerekirdi arkadaşlar. Yecibu aleyna ne demek? Bize lazım. Yani yapmamız gerekir. O yüzden gerekirdi gitti. Ne demiş? Bırakmamamız demiş arkadaşlar. En la olması lazım değil mi? En la neskutu olması lazım. Olumsuz kalıp çünkü. Bu da gitti. Gerekecekti mazi sigası gelmiş. Gerekirdi mazi sigası gelmiş. Bunların tamamı gitti. Cevap direkt Adana olarak ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi fazla bir uğraştırmadı. Bakalım 38. soru. حسب دراسة أجراها مفتش الولايات المتحدة الأمريكية أن الطاقة الكهربائية التي يؤمنها سد Musul mu? Bakalım. Evet, Musul. Ellezi <clears throat> ünşiye ala mecra nehri Dicle tugatti hacete 675 elfe menzil. Şimdi 675 olarak okudum. Bazı arkadaşlar diyecek ki onun Arapçası yok mu? Sınavda 675 675'tir arkadaşlar. Yani bunu Arapça metin olarak ister oku ister okuma. <laughs> Yani pratik olmak için bu şekilde okuyoruz. Evet, şimdi güzel bir kalıp vermiş arkadaşlar. Hasbe dirasetin ecraha. Hasbe dirasetin ecraha. Yani birilerinin yaptığı araştırmaya göre. Ecra, icra etmek, yapmak, Türkçemizde de kullanıyoruz bunu. İcra etti ya da cereyan olarak kullanıyoruz daha çok. Bu olaylar arasında cereyan eden, yani yapılan. Evet, ecraha onu yaptı. Kim? Müfettişu el vilayetil muttahide Amerika'ya. Amerika Birleşik Devlet artık.
Müfettişleri. Amerika Birleşik Devletleri müfettişleri yapmış bunu. Evet. Şimdi ne yapmışlar? Enne tagatel kehribaiyete, değil mi? Kehriba elektrik. Taka güç, yani elektrik enerjisi. Taka güç, enerji. Ne vardır? Mesela eşerabü taka, değil mi? Enerji içeceği. Evet, elleti nasıl bir güneş enerjisiymiş bu? Evet, yüemminuha temin, değil mi? Emmene yüemminu temin. Elde etmek. Temin etmek. Bunu nereden temin edebilirim? Bunu nereden elde edebilirim? Evet. Seddül Bahri. Pardon. Seddül Bahr nereden geldi? Seddül Musul. Evet. Musul Barajı. Değil mi? Sed baraj. Yani Musul Barajı'nın temin ettiği, yani arkadaşlar elde ettiği, yani sağladığı. Ellezi nasıl Musul Barajı'ymış? Unşiye ala mecra nehril Dicle. Dicle Nehri'nin üzerine kurulmuş. Evet, bu Dicle Nehri'nin üzerine kurulmuş olan Musul Barajı'nın sağladığı, değil mi? Elektrik enerjisi ne yapıyormuş? Tugatti hacete 675 elf menzil. 675 bin evin ne yapıyormuş? Hace ihtiyacını tugatti gidermek, karşılamak arkadaşlar. Karşılamakta. Karşılıyor. Şimdi genel bir toplayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin müfettişlerinin, değil mi? Yaptığı araştırmaya göre hasbe dirasetin ecrahe. Şöyle bir temizleyelim. Evet, şimdi şıklardan gidelim arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri müfettişleri Musul'daki 675 bin evin elektrik ihtiyacını karşılayabilmek için li kalıbı geçti mi arkadaşlar? Niçin li falan? Geçmedi. Evet, entenin maliyetini hesapladılar. Bu zaten çok saçma olmuş. Bu hasebeyi hesapladı olarak anlamanızı istemiş herhalde. Hayır arkadaşlar, hasbe dirasetin ecrahe. Yapılan bir araştırmaya göre. O yüzden bu gitti. Evet, B'ye bakalım. Amerika Birleşik Devletleri müfettişlerinin yaptığı, bak çok güzel, değil mi? Amerika Birleşik Devletleri'nin müfettişlerinin yaptığı bir araştırmaya göre çok güzel. Dicle Nehri üzerine kurulmuş olan, bakalım hemen. Dicle Nehri üzerine kurulmuş olan, tamam. Musul Barajının temin ettiği, sağladığı elektrik enerjisi, değil mi? Geri geri geliyorum. En sonunda ne diyor? 675 bin evin ihtiyacını karşılamaktadır. Evet, doğru cevap bu gibi. Diğerlerine bakalım. Yapılan bir araştırmaya göre demiş arkadaşlar. Ama Amerika Birleşik Devletleri müfettişin denetimi falan demiş. Hayır. Bu nedir? Ecrahe bunun sıfatıdır arkadaşlar. Hasbe dirasetin araştırma. Nasıl araştırma? Ecrahe onu yaptı. O yüzden bu gitti. Amerika Birleşik Devletleri müfettişlerinin yaptığı bir araştırmaya göre Musul'da 675 bin evin elektrik ihtiyacını karşılamak için demiş arkadaşlar. Yukarıdaki A'daki gibi aynı. İçin burada yok. Bu da gitti. Evet, Amerika Birleşik Devletleri müfettişlerinin yaptığı bir araştırmaya göre Dicle Nehri üzerinde kurulmuş olan elektrik santrali Musul'da bulunan 675 bin evin karşılayabilecek kapasiteye ulaşacaktır. Ulaşacaktır falan filan yok arkadaşlar. Gatta yugatti tugatti tugti de olabilir. Yani doğru cevabımız Bursa. Evet, devam ediyoruz. Lübnan'ın Akdeniz kıyısında bir kenti olan, bak bir kenti olan çok güzel ve en eski Finike kentlerinden biri sayılan Cübeyl. Şimdi burası müpteda değil mi arkadaşlar? Yani burası cümlemizin başı. Evet. Yani müpteda fail de olabilir. Evet, çok sayıda tarihi eser bulunmaktadır. Cübeyl'de çok sayıda tarihi eser bulunmaktadır. Bulunmak bir fiil. Hepimizin bildiği vecede, yecidu, meçhulü, yucedu, tucedu. Evet. Şimdi bakalım. Bulunmaktadır. Şimdi bu kalıplar nasıl gelecek arkadaşlar? İlk önce Cübeyl'i verecek. Değil mi? İsmimiz Cübeyl. Sonra bu Cübeyl'in sıfatlarını getirecek. Kaç tane sıfat getirecek? Buna iki tane. Neden iki tane? Çünkü bu Cübeyl bir ne yapıyor? Lübnan'ın Akdeniz kıyısında bir kent oluyor ve en eski Finike kentlerinden biri sayılıyor. Sonra da diyecek ki ilk başta bulunmak gelecek değil mi? Bulunmaktadır. Nerede? Nasıl diyecek? Cübeyl. Cübeyl'de. Ondan sonra Cübeyl'in sıfatları gelecek. Bir Akdeniz'in kıyısında kent olmak, iki en eski Finike kentlerinden biri olmak. Ondan sonra tarihi eserler gelecek. Yani aslında biz bunu Türkçe'ye göre yaptık. Değil mi? Bulunmak, ondan sonra Cübeyl, Cübeyl'in iki tane sıfatı, ondan sonra tarihi eserler. Değil mi? Bulunmak, Cübeyl, Cübeyl'in iki tane sıfatı, ondan sonra tarihi eser. Şimdi bakalım şıklara. Tucedu bulunuyor. Fi Cübeyl, Cübeyl'de. Şu an kalıbımıza oturdu. Ve hiye bu Cübeyl, tamam. Medinetü Lübnaniye vakiyatın ala sahil bahril evyazıl mütevassida. Evyazıl mütevassit.
Evet, Akdeniz. El Bahrül Ebyaz Akdeniz kıyısı, tamam, mütevessıt. Akdeniz'in kıyı sahilinde olan Lübnan şehri, tamam. Ve tuteberu min akdemil mudunil finniye. Bak, Finike kentlerinin, gördün mü, müdün, şehirler, kentlerinin en eskilerinden sayılan, değil mi? Tuteberu min. Evet, olduğu gibi Cübeyl'de bulunuyor. Ne bulunuyor? Esarun tarihiyetün kesira. Birçok tarihi eser. Çok sayıda tarihi eser. Oldu mu? Oldu gibi. Diğer şıklara da bakalım. El esaru tarihiyetul mevcudetu fi Cübeyl. Cübeyl'de mevcut tarihi eserler. Oldu mu arkadaşlar? Olmadı. Çünkü çok sayıda tarihi eser olacak. Bu gitti. Cübeyl Medinetü Lübnaniye vakiyatun alel bahril ebyazı mütevassit. Ne demiş? Cübeyl beyaz, yani Akdeniz'de olan diyor. Akdeniz'in neydi arkadaşlar? Kıyısında değil mi? Sahil. O yüzden bu da gitti. Tuzammu Medinetü Cübeyl Lübnaniye esaran tarihiyeten, tarihi eserler barındırıyor. Evet. Tebkat, kalan tarihi eserler. Bir yerden kaldığını işaret etmiş miydi? Hayır. Gitti. Tuce fi Medineti Cübeyl Lübnaniye. Lübnan'ın Cübeyl şehrinde bulunuyor. Nasıl Cübeyl? El vakiyatu ala sahil bahril ebyazı mütevassit. Yani Akdeniz'in sahil kıyısında olan ne bulunuyor? Eserun tarihiye. Tarihi eserler bulunuyor. Bak, bu tarihi eserlere getirmiş arkadaşlar. Tuteberu'yu sıfatı gördün mü? Tuteberu akdem eseril finniyin. Fenikeliler için en eski eserler olarak sayılıyor demiş. Halbuki burada sayılan neydi? Fenike kentlerinden biri sayılan Cübeyl. Yani doğru cevap otomatik olarak Adana şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, 42'ye bir bakalım. Deniz sanayisinin gelişmesi ve ilerlemesi 1. Gemi inşaatında demir yerine çeliğin kullanılması 2. Ulaşım araçlarını oldukça geliştirmiş ve ulaşım maliyetini asgari düzeye indirmiştir. Şimdi asgari düzeye indirmek burada bizim için aslında anahtar kelime arkadaşlar. Askeri düzey ne demek? El-haddul adna. Değil mi? Askeri düzey. Şimdi görüldüğü üzere cümlemiz bir isim cümlesi. Deniz sanayisinin gelişmesi ve ilerlemesi. Gelişmek tadavvur. İlerlemek takaddüm. Ve isim cümlesiyle başlayacak dedik. O yüzden bunları sildik. Bunu da sildik. Bunu da sildim. Niye sildim? Şöyle yapalım daha doğrusu. Takaddüm ve tatavvur değil mi arkadaşlar? Gelişmek ve ilerlemek. İnne istihdame sulbi. Şimdi sulb Çelik. Çeliğin kullanılması bedelen minel hadidi demir yerine çeliğin kullanılması. Fi sanaati sufuni bahriye. Deniz gemileri sanayisinde. Sebbebe yol açtı. Tadavvura ve takaddüme sanaatil bahriyeti. Deniz sanayisinin gelişmesi ve ilerlemesine yol açtı diyor. Ama burada arkadaşlar ilk önce hangisi geliyordu? Deniz sanayisinin gelişmesi. Burada ilk önce neyi aldı? Deniz sanayisinin hangisine bakıyorduk ya biz, pardon, <laughs> B'ye bakıyorduk. İlk önce demir yerine çeliğin kullanılmasını aldı. Ama burada ilk önce gelen ne arkadaşlar? Deniz sanayisinin gelişmesi ve ilerlemesi. Tamam, devam edelim yine. Ve takaddüme tamam, bunu da söyledik. Bize ki böylece diyor nazicet düştü. Ve tadavvarat gelişti. Sanatü süfün gemi yapımı. Ve ettet ilaha, bak ve ettet getirmiş. Ve ettet değil arkadaşlar, bak ulaşım araçlarını geliştirmiş ve ulaşım maliyetinin asgari düzeye indirmiştir. Asgari düzeye indirmiştir. Bu cümle hiç mantıklı gelmedi bana arkadaşlar. Şimdi bunu da elemiştik. Bu hat diye başlamış zaten. Bunu da bir kere siliyorum. Çünkü cümlemiz şu ikisi yani gelişmek ve ilerlemek. Takaddüm ve tatavvur. İnne takaddüme ve tatavvura sanaatil bahriyeti. Evet, deniz sanayisinin ilerlemesi ve genişlemesi. Ve istihdame sulbi bedelen minel hadidi fi sanaati sufin. Gemi sanayinde demir yerine çeliğin kullanılması ne yaptı bunlar? Kad tadavvara vesaile en-nakli tadviran kebiran. Değil mi? Ulaşım araçlarını oldukça geliştirdi. Kad tadavvara geliştirdi. Vesaile nakli ulaşım araçlarını tadviran kesiran. Oldukça değil mi? Mef'ulü mutlak gelmiş. Ondan sonra sıfatı gelmiş. Oldukça geliştirdi. Ve kallele kulfete nakli, değil mi? Ulaşım maliyeti, külfetün nakl, ulaşım maliyetini indirdi. Kallele azalttı. İlel haddil edna, asgari düzeye şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, 41'e bakalım.
41. Antik Mısır'ın en büyük tapınağı olan, bak sıfat gelmiş gene, ve etrafını 500 metre uzunluğunda dikdörtgen şekilde bir surun çevrelediği Karnak Tapınağı. Şimdi bu tarz cümlelerde ne yapacağız? İlk önce Karnak Tapınağı gelecek. Ondan sonra Antik Mısır'ın en büyük tapınağı ve etrafını 500 metre uzunluğunda dikdörtgen şeklinde bir surun çevrelediği gelecek arkadaşlar. Tamam. Bu Karnak Tapınağı ne olmuş? Bir tek kral döneminde yapılmamış olup, bak bir tek kral döneminde yapılmamış olup inşasına çok sayıda kral katkıda bulunmuştur. İnşasına çok sayıda kral katkıda bulunmuştur. Şimdi bu Karnak kelimesinin geçtiği yerde bakalım ya, mabedi Karnak demiş arkadaşlar. Yani Karnak'tan sonra Antik Mısır'ın en büyük tapınağı olan gelmesi lazım. Bakalım inne mabede Karnak, Karnak mabedi tapınağı. Evet. El mahatu bisurin ala şekli. Şimdi bak. Ala şekli mustatil dikdörtgen, dikdörtgen şekil demek. Şimdi ilk önce arkadaşlar bunu getirmiş. Ama bize ilk önce ne gelmesi lazım? En büyük tapınağı olması lazım. O yüzden bu gitti. Lem yetimme inşa mabedi Karnak. Karnak mabedinin inşası tamamlanmadı. Tamam. Ve huve bu Karnak neymiş? Ekberu maabit en büyük tapınaklardan, tapınakların en büyüğü Mısır. El Kadime. Eski yani antik Mısır mabetlerinin en büyüğü olan. Yani antik Mısır'ın en büyük mabedi olan. Tamam. Fi zemeni mülükin vahid. Şimdi sıfat, ikinci sıfat gelmedi arkadaşlar. Bir kral zamanında yapılmadı geldi. O yüzden bu da gitti. Lem yübne yapılmadı. İnşa edilmedi. Mabedi Karnak. Bak şimdi. Karnak mabedi yapılmadı. Neymiş bu? Karnak mabedi. Ekberu maabidi Mısır kadime. Antik Mısır'ın en eski mabedi. Ellezi ol bir Karnak ki bu yuhitu bihi onu çevreliyor, kuşatıyor. Ehata bi kalıp olarak. Ne? Surun sur ala şekli mustatil dikdörtgen şekile. Tuluhu onun uzunluğu 500 metre. Evet oldu mu bu? Oldu gibi bak. İlk önce en büyük tapınağı olan geldi. Sonra etrafını 500 metre uzunluğunda dikdörtgen şeklinde bir surun çevrelediği Karnak Tapınağı lem yubne yapılmadı. Evet ne zaman? Fi ahdi melikin vahid bir kral zamanında yapılmadı. Bel esheme. Esheme yushim arkadaşlar katkıda bulunmak. Fi esheme fi binaihi onun yapımında katkıda bulundu ne? İddetü muluk. Birçok. Yani sayısız. Birçok sayıda kral. Ne yaptı? Katkıda bulundu. Bu oldu gibi. Devam edelim.
Lem yunşa inşa edilmedi. Mabedi Karnak, Karnak mabedi. Ala ahdi mulikin min muluki Mısır kadime. Eski Mısır krallarından bir kral döneminde inşa edilmedi. Var mı öyle bir şey? Bir tek kral döneminde, yani eski Mısır de sadece Karnak'ı nitelerken var. Bu da gitti. İnne mabede Karnak, Karnak mabedi en büyük, eski Mısır'ın en büyük mabedi olan, tamam. Temme inşauhu ala eydi mulik demiş arkadaşlar. Yine ikinci sıfatımızı getirmemiş. O yüzden bu da gitti. Cevap otomatik olarak C oluyor. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar çeviri soruları. Faydalı oluyor mu? Yorumlarınızı okuyorum. Bu tarz şekilde soru çözmek faydalı oluyorsa siz de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Daha farklı fikirler de ortaya çıkabilir. Şu şekilde yapsak daha iyi olur, bu şekilde yapsak daha iyi olur diye. İlerleyen günlerde de şu an sadece çeviri sorularına odaklanıyorum. Başka soruları çözeceğiz. Özellikle de bu paragraf soruları var. Yani şu boşluk doldurma değil de nerede? Bunları da şöyle bir geçelim. Çünkü bunlardan 5 tane geliyor arkadaşlar sınavda. Heh, şunlar. Mesela diyor ki yumkinu en yekune hedeful kıt'a. Yani bu paragrafın hedefi ne olabilir diyor yani. En uygun bunun hedefi hangisidir diyor. Bu tarz sorulara yöneleceğiz. Çünkü bunlar oldukça vakit alan sorular oluyor. Evet, her birinde 1, 2, 3, 4 tane soru soruyor. 5 tane, yani 20 tane soru var. Şimdi ben kendim onları şahsen bir tanesini 15 dakikada yapıyorum arkadaşlar. Bundan 5 tane gelirse, değil mi? 5 tane mi geliyor artık? Tam olarak şey yapamadım şu an. 15 çarpı 5 yani 1 saat 15 dakika oluyor. Bu da sınavın yarı zamanı demek. 3 saatin yarı zamanı demek neredeyse. Çoğu bunlara gidiyor. O yüzden bunları da hızlandırmam gerekecek. İleride bunlara odaklanmayı düşünüyorum. Şu anlık çeviri soruları var. Arkadaşlar cümleten Allah'a emanetsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.